Bugün de öyle güzel bir gündü ki sanki gökyüzü bile en parlak mavisine boyanmıştı sırf bizim için. Sabah uyandığımda burnuma mis gibi kahvaltı kokuları geldi. Annem yapmıştı. Üzerine çikolata parçacıkları ve çilek dilimleri, hepsini silip süpürdüm. Babam o sırada yanıma geldi ve göz kırparak "Bugün seni çok mutlu edecek bir sürprizim var. Minik macera perest," dedi. Meraktan çatlayacaktım. Kahvaltıyı bitirdikten sonra üzerimi giydirirken aklımda bin bir tane ihtimal uçuşuyordu. Acaba yeni bir oyuncak mı alacaktık? Yoksa hayvanat bahçesine mi gidecektik? Belki de dedemlerle mi buluşacaktık? Sonunda babam "Hazırsan çıkıyoruz," dedi ve arabaya doğru yönlendirdi. Araba yolunda manzaraları izlerken kalbim küt küt atıyordu. Sonra uzaktan rengarenk ışıklar ve yüksek bir dönme dolap görmeye başladım. İşte o an anladım, Luna Park'a gidiyorduk. "Yaşasın!" diye bağırdım sevinçten. Annem arkadan gülerek "Sürpriz oldu mu bakalım?" diye sordu. Olmaz mıydı? Luna Park benim en sevdiğim yerlerden biriydi. O rengarenk atmosferi, heyecan verici oyuncakları ve o tatlı mı tatlı pamuk şekeri, hepsini çok seviyordum. Luna Park'a vardığımızda giriş kapısının önünde kocaman bir palyaço bizi karşıladı. Burnuna kocaman kırmızı bir top takmış, rengarenk kostümüyle çok komikti. Bize el salladı. Ben de heyecanla ona el salladım. İçeri girdiğimizde müzik sesleri, çığlıklar ve kahkahalar birbirine karışıyordu. Her yer ışıl ışıldı. İlk olarak dönme dolaba binmeye karar verdik. Annem biraz korksa da benim heyecanımı görünce kabul etti. Kabinimize oturduk ve yavaşça yukarı doğru yükselmeye başladık. Aşağıdaki her şey minicik görünüyordu. En tepedeyken bütün Luna Park'ı ve hatta biraz da şehri görebiliyorduk. Rüzgar yüzümü okşuyordu. Vay be demekten kendimi alamadım. Dövme dolaptan indikten sonra babamın elini sıkıca tuttum. Bir sürü heyecan verici oyuncak vardı. Çarpışan arabalar, gondolu, korku tüneli. Ama benim en çok istediğim şey atlı karıncaya binmekti. O rengarenk müzik de atlar. Her zaman büyülerdi. Sonunda atlı karıncanın önüne geldik. Bir sürü farklı renkte ve boyutta at vardı. Ben beyaz, üzerinde altın işlemeler olan bir atı seçtim. Annemle babam da yan yana kahverengi atlara bindiler. Müzik başladı ve atlar yavaşça dönmeye başladı. Sanki sihirli bir yolculuktaydık. Gözlerimi kapattım ve kendimi bir prenses gibi hissettim. Tıpkı en sevdiğim masallardaki gibi. Atlı karıncadan sonra biraz acıkmıştık. Annem kocaman bir sosisli sandviç aldı. Babam da mısır patlağı. Ben tabii ki dayanamadım ve pembe, kocaman bir pamuk şeker kaptım. Yerken ellerim yapış yapış oldu ama o kadar lezzetliydi ki hiç umurumda olmadı.
Sonra babamla oynamak için bir sürü oyunun olduğu bir yere gittik. Topları fırlatarak şişeleri devirmeye çalıştık. Birkaç denemeden sonra sonunda üç şişeyi birden devirmeyi başardım. Babam kocaman alkışladı ve bana küçük peluş bir ayı hediye ettiler. Ayıcığıma o günden sonra hep şanslı ismini verdim. Annemle de bir sürü eğlenceli şey yaptık. Hedef vurma oyununda ikimiz de çok başarılı olamasak da bol bol güldük. Bir de aynalarla dolu bir labirente girdik. Her yerimiz komik şekillerde görünüyordu. Birbirimizi kovalarken kahkahalarımız bütün labirentte yankılandı. Gün batımına doğru Luna Park'ın ışıkları daha da parlamaya başladı. Artık yavaş yavaş dönme vakti gelmişti. Biraz yorgundum ama içim mutlulukla doluydu. Elimizde hediyeliklerimiz de, aklımızda bir sürü güzel anıyla arabaya doğru yürüdük. Yolda arabada uyuyakalmışım. Gözümü açtığımda kendi yatağımdaydım. Yanımda şanslı ayıcığım da vardı. O gün yaşadığım bütün güzel şeyler bir rüya gibiydi ama biliyordum ki hepsi gerçekti. Babamın sürprizi çok mutlu etmişti. Ailemle geçirdiğim o eğlenceli Luna Park günü kalbimde hep özel bir yer tutacak. Keşke her gün böyle neşeli ve heyecan dolu olsa. Belki de bir sonraki sürprizimiz yine Luna Park olur. Kim bilir? Şimdilik tatlı rüyalar. Yarın yeni maceralar bekler.